Herkese merhaba. Biz bugün o Emir, Emirhan'ın oyuncak dolabından kardeşi hangi oyuncaklarla oynayabilir onları ayıracağız.
Merhaba.
Kardeşine götüreceğiz. Tamam mı? Haydi bakalım. Bu burada dursun. Şimdi burada kardeşine göre bu var. Bunu oynayabilir. Renkler dikkatini çekebilir değil mi? Onu sepetimize koyabiliriz.
Hı. Ben onda bir şey daha gördüm.
Başka ne var? Aa evet, bu uçağın sesiyle bu uçağın sesi onun dikkatini çekebilir.
Bak burada da var.
Evet, bu uçak da kırmızı kırmızı onun dikkatini çeker bunlar.
Burada da.
Aa evet, bir tane daha yeşil uçak. Aynısının yeşil uçağını buldu Emirhan.
Aa, patlamadı mı?
Bunlar dikkatini çekebilir. <laughs> Evet. Hadi başka var mı Emirhan oyuncak dolabında kardeşine göre? Ah, bir tane de böyle bir araba buldu Emirhan. Bu da onun dikkatini çekebilir. Renkli renkli.
Bu da.
Ee, bunu onun eline vermeyiz ama böyle böyle ses yapabiliriz ona ve dikkatini çeker bu da. Başka var mı oyuncağın ona göre? Ah, bir tane de treni var Emirhan. Bakayım bu ses çıkarıyor mu? Ah, evet. Bunun sesiyle de e, e, Kaan buna bakar sürekli. Bununla oynamaya çalışabilir. Başka sepetinde var mı Emirhan? Dolabında. Kaan'a göre oyuncaklar buluyoruz arkadaşlar biz. Buradaki oyuncaklar olmaz. Buradakiler de. Ah, bu araba olabilir Emirhan. Çok tatlı bir araba bu.
Bak bir sesi var mı?
Sesi var mıymış? Bunun da azıcık sesi varmış ama oynatabiliriz bununla. Bakalım sevecek mi Kaan? Götüreceğiz şimdi birazdan ona. Başka... Hmm, onlar biraz sert. Onlar canını acıtabilir. Evet, bunlar canını acıtır ama. Ama bu canını acıtabilir. Kırık ya anneciğim.
Ses çıkıyor ama.
Evet. Kırık olduğu için ama canını acıtır o. Başka var mı? Kozbilerinden bakalım. Emirhan'ın. Aa, bak bu kozbi ne olur bak. Bu onun çok hoşuna gider Emirhan. <laughs> Bunu deneyelim.
Bu ama bu çok salak bir kurbağa.
Birkaç tane de şuradan top götürelim.
Bakın.
<laughs> Şöyle iki tane de top koydum. Belki topla da oynar. Hadi gel. Kardeşine götürelim bunu. Kozbiyi de koy. Koy kozbiyi. Tut sepeti.
Hmm.
Sepeti tut. İki elinde. Heh. Hadi gel bakalım.
Çok şey almışız. Çok ağır.
Şimdi Emirhan kardeşine götürüyor. Bakalım kardeşini oynatabilecek miyiz? Kardeşi burada bizi bekliyor. Kaan! Biz geldik. Biz geldik Kaan. Sana oyuncak getirdik. <laughs> Oyuncak getirdik biz Kaan'a. Bakalım sevecek mi? Bunu sever misin Kaan? Bak. Neymiş bu?
Seveyim.
<laughs> Neymiş ya bu?
Ben konuşuyorum.
Aa, Aa, kurbağa. <laughs> Sevdi galiba Kaan. Sevdin mi? Sevdin mi? Abisi çok sevmiş galiba bunu. Bu kurbağayı çok sevmiş bu ya. <laughs> Abisi sen göster hadi bakalım. Aa, bak Kaan. Bu bir güneş galiba. Gülen bir güneş buldu abi sana. <laughs> Nasıl bakıyor Emirhan? <laughs> Kardeşine nasıl bakıyor ya? <laughs> Ama öyle yapma anneciğim. <laughs> Öyle yüzüne çok tutma. Uzaktan gösterelim böyle. Aa bak Kaan abi sana neydi bunun adı ya?
Ee,
Abaküs.
Abaküs.
Evet, abaküs buldu bak. Gördün mü? Ses çıkartıyor boncuklar. <laughs>
Buna hiç nefeslenmedi.
Onu sevmedi galiba. Ona göre değil biraz boyu şey ya. E, büyük çocuklar için yani çok, okula giden çocuklar için olduğu için. Aa bak Kaan. <laughs> Araba ses çıkartıyor. Gördün mü? <laughs>
Nefeslendi.
Bak burada bir tane sana kırmızı uçak bulduk. Güzel mi? Bak.
Eli sıkışılan.
Ha, hemen ağzına götürüyor. <laughs> Kaan her şeyin tadına bakmak istiyor ya.
Bak bakalım.
<laughs> Bak aynı uçan yeşili de var Kaan'cık bak. Gördün mü aşkım? Abi sana getirdi bunları. Bunlar abinin oyuncakları. Abi seninle paylaşmak istedi bunları. <laughs> Kaan ama hep tadına bakmak istiyor ya. Bak.
Olsun baksın.
Bak top.
Tadına baksın.
Bak bak.
Dur buna.
Göster abisi top.
O tadı çok güzel.
<laughs> Emirhan tadına bakıyor, kardeşine de veriyor. Öyle olur mu ama? <laughs>
Yemek geliyor. Yum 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 yum.
Kaan oyuncakların tadına bakıyor. Ama küçük oyuncaklar verilmez değil mi Emirhan?
Evet.
Boğazına kaçar anneciğim. O yüzden böyle.
Bu olmaz çünkü bu ağzına dudağına sıkışır çıkmaz.
Evet. Evet, çok acır. Ağzına alamaz onları. Sadece biz gösteriyoruz. Böyle sesleri dikkatini çekiyor onun. Ama yüzüne sakın değdirme, tamam mı? Nasıl bakıyor? <laughs> Evet.
Nefeslendi.
Bak sana bir de tren getirmiş abisi. Göster abisi trenini. Sarı sarı bir tren varmış. Çok yaklaştırma da yüzüne değmesin, olur mu? Aa! Eline ver bakayım, alacak mı? Sevdin mi?
Eli sıkışır.
Ama çalışmıyor ya, sıkışmaz. Çalışırsa sıkışır. Yani tekerleri dönüyorken. Al bakalım. Abi sana oyuncak veriyor. Al bakalım.
Dur önce bir baksın da bu ne diyor.
<laughs> Bu ne diyor? <laughs>
Bu ne?
Kaan bak burada bir de sana çıngırak buldum.
Bak bunları tadına vermesine izin vermeyin.
Aa sakın. Evet onlar olmaz. Boğazına kaçar.
Ondan sonra ölür.
Olmaz. Olmaz evet olmaz. Öyle şeyler verilmez. Büyük büyük oyuncaklar verilir çocuklara.
<laughs> Ya bu da beni korkuttu.
<laughs> Evet Kaan'la Emirhan oynamaya devam etsin. Bay bay. Görüşürüz.